Merhaba sevgili Başaklar. İş ortamınızda bazı yasal zorunluluklar ve devletle ilgili konularla ilgilenmeniz gerekebilir. Eğer ihmal edilmiş detaylar varsa maddi kayıplar meydana gelebilir. Başkalarıyla ortak kullandığınız kaynaklar üzerinde daha dikkatli olmalısınız. Bugün 5 Nisan 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay gün boyu boşlukta kalacak. Rahatımıza ve keyfimize düşkün olacağımız bu tatil gününde sevdiklerimizle birlikte olabilir, sanat ve estetikle ilgili çalışmalar yapabiliriz. Gün genelinde kararsız ve değişken olan enerjiler herhangi bir konuya odaklanmamızı zorlaştırabilir. Koç burcunda ilerleyen Güneş, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Güçlü dönüşüm enerjileri özellikle öncü burçları zorlayabilir ve baskı yapabilir. Otorite kavramlarıyla olan ilişkilerde dengeli davranmalıyız. Ay 22.05'ten itibaren Akrep burcuna geçecek.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz